Abi inanılmaz bir mesafede uçuyor şu anda ya. Manyak mı bu kuş? Gördüm, gördüm de o kadar uzakta uçuyor ki. Yani telefonun bırak. Kameranın oranı, orayı almasının imkanı yok. Nerede şimdi gene kaybettim. Atlayacak da. Şimdi nerede hani? Yapma ya. Attığını yakalasaydık tüh. Hadi. Neredesin sen ya? Hah, geliyor. Atacak. Attı herhalde. Attı. Attı. Kamera almaz ki onu ama acayip geliyor ha. Acayip tor top oldu, geliyor. Geliyor. Anam kuşlar kalktı. Kurban olayım, kuşların hepsini kaldırdı la, vay vay nalet vay. Kuşların hepsini kaldırdı ha. Oğlum ne diye kaldırdı? <laughs> Aferin lan sana. Yerde bir tane kuş koymadı la. Hele Allah sizi var ya. İyi Allah'tan indiler yeri kuşlar da. Lan nasıl geliyor öyle ya? Vay fışkı vay. Gel hadi gel. Abi kuşları yerde tutamıyoruz ki. Yerde kuş koymuyor. Bak la. İn hadi in hemen in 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 in. Bozma kuşu. Sekizinci seferini yaptı hayvan. Aferin be. Attı attı. Bırak taklaya git be. Aynı rotaya geri git bakayım haydi. Atladı. Lan yerdekileri kaldırıyorsun.
Attı bile ya. Geç kaldık. Dördüncü seferi. Hani? <clears throat> Nereye gitti bu kuş? Geliyor ha. Tamam gördüm. Gördüm de çok uzakta ya. Dur bakalım atlayacak mı oradan? Hoppa, oturalım şöyle. Gel gel. Yedinci seferine geliyor arkadaşlar. Atlarsa yedi. Attı herhalde. Attı. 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 Yoruldu yoruldu. Yedinci seferinde yaptı.
Gidiyor. Gel. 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 Bak hala korkutuyor bak. Hala korkutuyor. Dokuzuncu seferinde yapmış oldu. Bitti ama. Evet.